Bir vakit padişah vezirine sual eder. İstanbul'da evliya var mı? Aman sultanım, İstanbul evliyaların merkezi olarak bilinir. Burada hiç evliya olmaz mı? Madem öyle, birkaç tanesini ziyaret etmek isterim. Sultanım der vezir, kabul buyurursanız tebdili kıyafetle, yani kıyafet değiştirerek şehri gezelim. Padişahla veziri köylü kıyafeti giyerek yola çıkarlar. İlk önce Mısır çarşısına uğrarlar. Orada bulunan bir kumaşçıya selam verip dükkanına girerler. Kumaşçı büyük bir edep ve hürmetle selamı alır ve arkasından müşterilerine iltifatta bulunur. Der ki, maşallah, hoş safa geldiniz. Allah'ın ne güzel kulları vardır. Buyursunlar efendim der. Vezir, bize biraz kumaş lazım, kumaş bakmaya geldik der. Kumaşçı ise hangi kumaşlardan almak istediklerini sorar. Vezir rafta duran kumaşları göstererek şu top kumaştan, şunlardan, bunlardan diyerek kumaşları indirtir. Hatta o kadar indirmiştir ki neredeyse raflardaki kumaşların yarısından fazlasını indirtmiş. Sonra da kumaştan yarım metre, şundan 1,5 metre, şundan 2 metre kes diyerek hemen hemen indirttiği bütün toplardan kumaş kestirmiş. Kumaşçı Allah'a şükrederek, Allah'ın ne güzel kulları var diyerek kestiği kumaşları paket yapmış. Kumaşların ücretlerini hesap ederek miktarı bir kağıda yazarak vezire uzatır. Bu sefer vezir der ki, kusura bakma, biz bu kumaşları almaktan vazgeçtik. Zira kumaşları beğenmedik der. Bunu işiten kumaşçı büyük bir teslimiyet ve serin kanlılıkla, hay hay, neden olmasın efendim, Allah'ın ne güzel kulları var. Allah'a ısmarladık diyerek müşterilerini uğurlar, paketlemiş olduğu kumaşları bir kenara bırakır. Padişah ve vezir buradan çıkarak Beyazıt Meydanı'na gelirler. Orada elinde değnekle karpuz, karpuz diye bağıran celalli bir karpuz satıcısını görürler. Sultanım, şimdi bu karpuzcudan karpuz alacağız ama acelece almayın. Karpuzları yoklayın, birini alın, diğerini yerine koyun. Kolay bir şekilde karpuz beğenemeyen bir kimse gibi onu meşgul edin. Padişah dediği gibi yapar. Bir karpuz alır, diğerini bırakır. Öbürünü ise sıkar. Bir başka karpuzu kabuğuna vurarak hamlığını kontrol eder ancak bir türlü karpuz almaz. Karpuzcuysa bir taraftan müşterisini takip etmektedir. Bakar ki elini vurmadığı ve sıkmadığı karpuz kalmamıştır. Sonunda elindeki değneği göstererek, bana bak, hele alacaksan al ve git. Karpuzlarımı yaralayıp durma. Beni de kumaşçı gibi bilme. Padişahlığına da hiç güvenme. Elimdeki şu sopayla senin kafanı kırarım der. Padişah, sus hele, bizi sakın ortaya çıkarma der. Arkasından acelece bir karpuz alır ve parasını vererek hızlıca oradan ayrılır. Vezir, şimdi Allah dostları bulunan başka yere gidelim dedi. Padişah, vezir, bu kadar gördüğümüz yeter. Karpuzcusu ve kumaşçısı evliya olan bir yerde kim bilir daha neler vardır. Şimdi gidelim şu kumaşçının ücretini verelim. Adamcağız zarara uğramasın der.
Tekrar kumaşçının dükkanına giderek selam verirler. Kumaşçı ise aynı teslimiyet ve ağırbaşlılıkla selamlarını alır. Buyurunuz efendim, Allah'ın ne güzel kulları var der. Vezir, biz düşündük karar verdik. Size kestirdiğimiz kumaşları alacağız diyerek parasını verdiler ve kumaşçı ile vedalaşırlar. Dükkandan ayrılırken kumaşçı ellerini kaldırmış. Allah'ım sana hamd ederim. Bugün iki kere dükkanıma padişahı gönderdin diye Allah'a şükreder. Padişah bu hali görünce şaşırır ve vezire, gördük bu iki zat da evliyadır. Ancak acaba hangisi üstün diye sorar. Hazır cevap olan vezir şöyle der. Sultanım, kimin kime üstün olduğunu bilemem. Lakin sözden anlayan kişilere kumaşçı gibisi, sözden anlamayan kişilere de karpuzcu gibi birisi gerek. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler efendim.